Merhaba örgüsever arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir örneğin yapımını sizlerle paylaşmak istiyorum. Evimizde kalmış yünlerimizi bu şekilde değerlendirerek yapabileceğimiz güzel bir örgü modeli. Ben bunu çocuklarım için kendim çeyizlik yelek olarak uyguladım. Kalmış iplerimi görmüş olduğunuz gibi 3 renk olarak yaptım. Sizler de istediğiniz 2 renk, 3 renk veya her renk sayısını arttırarak yapabileceğiniz güzel bir örnek modeli. Yapımı da kolay, gayet şık duran bir örneğimiz. Sizlerin de merak ettiği yapımını ve yapmamı istediğiniz örneklerden birisi. Örneğimiz şu şekilde 10 ve katlarından oluşmakta. Şu şekilde haroşalı kısımlarımız 9 ilmek, ortalarda birer tane düz ilmeklerimizden oluşuyor. Lastik olarak buralara uyumlu olması için haroşa örneğini kullandım. İsterseniz bir ters bir yüz lastikle kullanabilirsiniz. Farklı ya da herhangi bir lastikle uygulayabilirsiniz. Önce 8 sıra haroşa gittim. Daha sonra örneğimizin yapımına arka sıradan başlayacağız. Şu şekilde arkasını göstereyim. Renk geçişlerini şu şekilde önden gözükmemesi için arkadan başlayacağız. İkinci diğer renklerimizi taktığımızda bunu ben 90 ilmek başladım. 12 tane ön için lastik bıraktım. Ön lastik için 12 ilmek. 7 tane tam örnek yapıyorum. Burada da yarım örnek uyguladım. Arka için ise 135 ilmek başladım. Orası da yine aynı şekilde 12 tane örnek yaptım. 2 tane de yanlara şu şekilde dikiminde bir örnek olacak şekilde iki yan örnek geliyor yanlara. Yani arkayı da 12 tane tam, birer tane de yarım yaparak toplamda 13 tane örnek yapmış oluyorum. 135 ilmek. Alize Angora Gold ip kullandım. 3 numara şiş yaptım. Şimdi orta kalınlıkta bir ip ile yapımını göstermek istiyorum. Şu şekilde ben hemen iki sıra haroşa giderek örneğimizin arkasından yapımına geçeceğim. Hemen ikinci rengimi bağlıyorum. Dediğim gibi örneğimizin arka kısmından ikinci renk geçişlere arkadan geçiyoruz. Hemen şu şekilde ipimi sabitliyorum. Örneğimizin arkası biraz evvel de gösterdim. Sırf haroşa örgü şeklinde gidiyor. Şimdi arkasını yaparken yine aynı dediğim gibi renk geçişi diğer renge geçtiğimiz için sıra sonuna kadar Ters haroşa şeklinde gideceğiz. Daha sonra ön sıramızdan örneğimizin yapımına geçeceğiz. Evde kalan iplerinizi ister büyük yelekleri yapabilirsiniz, bebek yelekleri yapabilirsiniz, hırka yapabilirsiniz. Hem çok güzel duruyor hem de elde kalan ipleri değerlendirmiş olursunuz. Ben şimdi sizlere şu şekilde yanlara birer tane yarım yaparak iki tane tam, şu şekilde de yarım örnek, yani toplamda 3 örnek olacak ama yanlarda yarımşar örnek şeklinde yapacağız. Önleri başlarken de lastikten sonra önce düz ilmeğimizi yaparak daha sonra örneğe başlayacağız. Buralarda tam örnek olarak olacak, yanlarda yarım örneğimiz olacak. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sırama geliyorum. Şimdi örneğimize başlıyoruz. İlk olarak iki tane kenar ilmeği yapıyorum düz ilmek şeklinde. Daha sonra bir tane düz yaparak ilmek atıyorum. Yani şuradaki, pardon öyle yapmayacağız. Yarım ilmek yapacaktık. Hemen iki tane düz ilmek yaptıktan sonra iki ilmeğimi ters ilmek şeklinde keseceğim. Daha sonra 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek öreceğim. Yani iki tane düz kenar ilmeği yaptıktan sonra iki tane ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yanda yarım örnek olduğu için. Daha sonra bir tane ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. Şimdi örneğimizin burasını yapmış olduk. Tekrar ilmek atıyorum. İkinci ilmeği örneğe geçiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yine 3 ilmeğimizi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 3 tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. İlmek attıktan sonra 3 ilmeğimi Ters ilmek şeklinde topluyorum. 1, 2, 3. 3 tane daha ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yarım olduğu için 2 ilmeğimi ters ilmek olarak topluyorum. Yarım örnek yapıyoruz. 2 tane de düz kenar ilmeği yaparak ön sıramı tamamlamış oluyorum. Arka sıraya geliyorum. Arka sıramızda sıra sonuna kadar ters haroşa şeklinde örmeye devam ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi arka sıramızı haroşa örgü şeklinde sıra sonuna kadar ördüm. Hemen ön sıramıza geliyorum. Ön sıramızda görmüş olduğunuz gibi bu sırayı hiçbir işlem yapmadan düz örgü olarak öreceğim. Artma, eksiltme olmayacak. Düz ilmek olarak örmeye devam edeceğim. Şu şekilde. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz ilmek olarak öreceğim. Evet, ön sıramı tamamladım. Görmüş olduğunuz gibi sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmadan düz örnek olarak örmeye devam ettim. Şimdi arka sırama geçiyorum. Yine arka sıramızda sıra sonuna kadar görmüş olduğunuz gibi ters haroşa örgü olarak örüp dönüyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sırama geliyorum. Yine aynı ilk örneğe başladığımız gibi iki tane düz kenar ilmeği yapıyorum. İki ilmeğimi yarım örnek olduğu için ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Kestikten sonra ilmek atıyorum. Yine aynı şu aradaki düz ilmeklerimize denk geliyor. Hemen bir tane düz ilmek örüyorum.
Tekrar ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine aynı şekilde 3 ilmeğimi ters ilmek şeklinde topluyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yine 3 ilmeğimi aynı anda ters ilmek şeklinde topluyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum, ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2 tane ilmeğimi ters ilmek şeklinde topluyorum. 2 tane düz kenar ilmeği yaparak bu sıramı da bitirmiş oluyorum. Hemen arka sıraya geçiyoruz. Arka sıramızda yine sıra sonuna kadar ters haroşa örgü örerek dönüyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sırama geliyorum. Yine aynı bu şekilde bu sıramda da sıra sonuna kadar düz ilmek örerek devam ediyorum. Sıra sonuna kadar hiçbir işlem yapmıyoruz. Kesme, arttırma. Bu şekilde düz olarak sıra sonuna kadar düz ilmek olarak örüyorum. İsterseniz bu örneği çeşitli renklerle değil tek renkle de yapabilirsiniz. Bu şekilde. Evet, sıra sonuna kadar düz ilmek olarak örmeye devam ettim. Şimdi yine arkaya geliyoruz. Arka kısmımızda yine ters haroşa örgü olarak örmeye devam ediyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıramıza geliyoruz. Şimdi ben yeleğimde şu şekilde 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 tane ön sıramızdan haroşa ilmek gittikten sonra renklerin değişimine geçtim. İsterseniz siz 2 tane yaptıktan sonra da renk değiştirebilirsiniz. Şimdi 2 tane haroşamız oldu. Bir sıra daha gidip geldikten sonra diğer rengime geçeceğim. Şimdi yine aynı şekilde ilk başladığımız gibi 2 tane Düz kenar ilmeği örüyorum. 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Yarım ilmek oldu, yarım örnek olduğu için 2 tane kesiyoruz. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine 3 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. İlmeklerimizi hep bu düz ortada giden ilmeklerimizin kenarlarından atarak gidiyoruz. Düz ilmek ördükten sonra ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine 3 ilmeğimizi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek örüyorum, ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum, ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yarım örnek olduğu için kenarda 2 ilmek olarak ters ilmek kesiyorum. 2 tane de düz kenar ilmeği yaparak bu sıramı da tamamlamış oluyorum. Hemen arka sıramızı ters haraşo ilmek şeklinde örerek dönüyorum. Evet, arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sırama geliyorum. Yine şimdi ön sıradan bir sıra düz ilmek şeklinde sıra sonuna kadar örmeye devam edeceğim. Daha sonra diğer rengimizi bağlayacağız. Evet, sıra sonuna kadar düz ilmek şeklinde devam ediyorum.
Evet, sıra sonuna kadar düz ilmek olarak ördüm. Demiş olduğum gibi 1, 2, 3 tane ters haroşa ilmeklerim oldu. Bir sırada düz ilmek gidip geldikten sonra şimdi arkaya geçtiğimizde diğer rengimizi takacağız. Hemen şu şekilde diğer rengimizi bağlıyorum. Diğer renklerimize geçişler arka sıradan oluyor. Hemen burada da sıra sonuna kadar yine ters haroşa örgü şeklinde örüyorum. Arkadan gitmemizin sebebi şuradaki iplerin önde daha düzgün durması için renk değişimlerini arkadan yaparak devam ediyoruz. Yine sıra sonuna kadar bu şekilde ters haroşa örgü şeklinde örmeye devam ediyorum. Evet. Arka sıramı tamamladım. Tekrar ön sıramıza geldik. Yine aynı bu örneğimize başladığımız gibi hep aynı işlemi uyguluyoruz. 2 tane düz kenar ilmeği yapıyorum. 2 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. Yarım örnek olduğu için 3 tane ters ilmek yapıyorum. Bir tane ilmek atıyorum. Bir tane düz ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. Yine 3 ilmeğimi ters ilmek şeklinde topluyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Tekrar ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 3 ilmeğimi ters ilmek şeklinde kesiyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. İlmek atıyorum. Bir tane düz ilmek örüyorum. Yine ilmek atıyorum. 1, 2, 3. 3 tane ters ilmek yapıyorum. 2 tane ters ilmek olarak kesiyorum. Yarım örnek olduğu için. 2 tane de düz kenar ilmeği yaparak bu sıramı da bitirmiş oluyorum.
Diğer rengimize bu şekilde geçmiş olduk. Dediğim gibi 3 tane örnekte bir, 1, 2, 3 sırada bir renk değişimini yapabiliriz. İstersek 2 sırada bir yapabiliriz ya da düz renk olarak şeklinde örneğimizi devam ederiz. Örneğimiz bu şekilde devam ediyor. Yapacaklara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı güzel günlerde kalınız.